Hazreti Ömer'den bahsetmek aslında adaletin ete kemiğe bürünmüş halinden bahsetmektir. Onu anlatmaya başladığımızda zihnimizde sadece tarihi bir şahsiyet değil, sarsılmaz bir vakarın ve heybetin resmi canlanır. Mekke'nin tozlu sokaklarında yürüdüğü zaman uzaktan bakanlar onun bir binek üzerinde geldiğini sanırlarmış. Bu sadece fiziksel bir boy bos meselesi değil, ruhunun büyüklüğünün dışarıya taşan bir yansımasıydı aslında. Yeryüzünde yürüdüğü zaman yerin sarsıldığını hissettiren o adam, İslam'la şereflenmeden önce bile karakterindeki o keskin köşeleri, o tavizsiz duruşuyla biliniyordu. Ama asıl hikaye, o sert mermerin İslam'ın elinde nasıl bir adalet abidesine dönüştüğüdür. Hasan-ı Basri'nin o meşhur duasını hatırlayın. Ya Rabbi, bu insan İslam'a girdi ve beni de yüceltti der. Ömer'in Müslüman olması sadece bir kişinin din değiştirmesi değil, bir toplumun izzetinin yeniden inşasıydı. O güne kadar Kabe'de gizli saklı ibadet eden müminlerin başlarını dik tutup biz buradayız diyebilmesinin adıdır Ömer. Onun hayatına baktığımızda aslında her birimizin içindeki o ham duyguların doğru bir inançla nasıl has bir hale gelebileceğini görüyoruz. Bugün onun hayatının her kıvrımına bakarken sadece bir biyografi okumayacağız. Biz bugün bir insanın kendi nefsiyle girdiği o büyük savaşın nasıl kazandığını ve dünya tarihinin gördüğü en büyük adalet sistemini nasıl bir aşkla kurduğunu anlamaya çalışacağız. Hattab'ın oğlu Ömer'den müminlerin emiri Ömerül Faruk'a uzanan bu yol her birimiz için bir hayat dersi niteliğinde. Onun heybeti karşısında titreyenler sadece insanlar değildi. Onun olduğu sokaklarda kötülüğün nefes alması bile zordu. İşte şimdi o büyük ruhun köklerine, çocukluğuna ve onu Ömer yapan o sert topraklara doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Ömer'in kim olduğunu anlamak için onun yetiştiği iklimin ve mensubu olduğu Adiyoğulları kabilesinin karakterini iyi analiz etmek gerekir. Cahiliye Mekke'sinde her kabilenin bir uzmanlık alanı, bir toplumsal görevi vardı. Adiyoğullarının omuza aldığı yük ise sefaretti. Yani onlar kabilenin dış dünyadaki dili, kulağı ve aklıydı. Bir savaş kapıya dayandığında ya da kabileler arası çözülemez bir ihtilaf çıktığında sözün gücünü kullanacak kişi Ömer olurdu. Peki neden onca insan arasından Ömer seçilirdi? Cevap basit. Onda sadece fiziksel bir üstünlük değil, muazzam bir belagat yeteneği vardı. Sözü bir kılıç gibi kullanmayı biliyordu. Eski Arap şiirine olan hakimiyeti, 1000 mısralık kasideleri bir çırpıda ezberlemesi, onun entelektüel derinliğini gösteriyordu. Hatta meşhurdur, halka seslenip 1000 mısralık şiiri ezberleyen değil, içinden 500 mısrayı eksiksiz okuyabilen karşıma çıksın diyerek meydan okumuştur.
Bu onun hafızasının ne kadar keskin ve kelimeler üzerindeki hakimiyetinin ne denli güçlü olduğunun kanıtıdır. Şiir o dönemde Arapların hafızasıydı ve Ömer o hafızanın en usta temsilcilerinden biriydi. Bu hitabet yeteneği İslam'la tanıştıktan sonra hakikati haykıran bir sese dönüşecekti. Öte yandan anne tarafına baktığımızda Mahzumoğullarını görüyoruz. Yani o meşhur Ebu Cehil aslında Ömer'in öz dayısıydı. Savaş ve liderlik vasıflarının genlerine işlendiği bir aileden geliyordu. 2 metreyi aşan boyu, develeri tek hamlede yere seren bilek gücü ve yenilmez bir güreşçi olması onu toplumun doğal lideri haline getirmişti. Ancak bu kaba bir güç değildi. Bu güç ticaret için gittiği Yemen'den Filistin'e, Irak'tan Habeşistan'a kadar geniş bir coğrafyada edindiği tecrübeyle birleşmişti. O, dünyayı tanıyan, siyaseti bilen ve insanın fıtratını okuyan bir adam olarak yetişiyordu. Kader onu büyük bir göreve hazırlıyordu. Ancak o henüz bunun farkında değildi.
Hazreti Ömer'in o meşhur sert mizacının kökleri aslında babası Hattab'ın yanında geçen zorlu çocukluk yıllarına dayanır. Babası Hattab, disipliniyle ve tavizsiz tavrıyla bilinen bir adamdı. Ömer, yıllar sonra halife olduğunda bile babasıyla geçtiği o dağ eteklerini hatırlar ve hüzünlenirdi. Çobanlık yaptığı o günlerde ne kadar yorulursa yorulsun babasının gözüne giremezdi. Hattab, Ömer her döndüğünde mutlaka bir eksik bulur ve onu sertçe azarlardı. Bu baskı altında büyümek Ömer'in karakterini çelik gibi sertleştirmişti. Belki de bu yüzden hayatın hiçbir aşamasında gevşekliğe ve disiplinsizliğe yer vermemişti. Cahiliye dönemindeki sertliğini düşünün. Darun Nedve'de Müslümanlara karşı alınan baskı kararlarının en sert uygulayıcısı oydu. Ebu Cehiller'in, Ümeyye bin Halef'lerin bile karşısında konuşurken iki kez düşündüğü o heybetli adam, inandığı davanın o an için yanlış olsa bile sonuna kadar arkasında duruyordu. Mekke'de anneler çocuklarını "Sus yoksa seni Ömer'e veririm" diye korkutur hale gelmişti. İşte bu sertlik aslında korunmaya muhtaç bir adaletin kabuğu gibiydi. O, izzet ve vakar kavramlarını yeniden tanımlayacak bir ruh taşıyordu. Halifelik döneminde valilerine yazdığı o meşhur emirleri hatırlayın. Çocuklara ata binmeyi, yüzmeyi ve ata tek hamlede sıçramayı öğretin diyordu. Sadece teorik değil, pratik bir güç istiyordu. Savaşta psikolojik üstünlüğün önemini biliyordu. Koşan bir ata ayağını basıp üzerine fırlayan bir askerin düşman kalbine nasıl bir korku salacağını hesaplıyordu. Ancak bu sert adamın içinde bir o kadar da hassas bir terazi vardı. Askerlerinin tırnağına taş değse bunun hesabını Allah'a nasıl vereceğini düşünerek uykuları kaçardı. Ömer aslında gücün merhametle nasıl dengelenmesi gerektiğini bizlere gösteren bir okul gibiydi. Kendi evlatlarına karşı bile tavizsiz olan adaleti aslında babasından aldığı o disiplinin ilahi bir süzgeçten geçirilmiş haliydi.
İslam'ın en çetin günleriydi. Müslümanlar sayıca az, baskı ise dayanılmaz boyuttaydı. İşte tam o günlerde alemlerin efendisinin semaya uzanan bir duası yankılandı. Ya Rabbi, iki Ömer'den biriyle bu dini aziz kıl.
Bu dua, Hazreti Muhammed'in insan sarraflığının en büyük nişanesidir. O iki kişinin karakterindeki samimiyeti görmüştü. Ömer bin Hattab ve Amr bin Hişam yani Ebu Cehil. İkisi de batılın safındaydı ama ikisi de davasına inanılmaz bir sadakatle bağlıydı. Efendimiz biliyordu ki bu samimiyet doğru tarafa yönelirse İslam'ın önündeki tüm engeller birer birer kalkacaktı. Ebu Leheb gibi korkak ve menfaatçi karakterlerin aksine bu iki adam inandıkları şey uğruna her şeyi göze alabiliyordu. Mesela Bedir'de Ebu Leheb korkusundan kendi yerine adam gönderirken Ebu Cehil en önde çarpışmaya gitmişti. İşte samimiyet böyle bir şeydir. Yanlış yolda bile olsanız o bir gün sizi hakikate götürebilir. Hazreti Ömer yıllar sonra bu duayı her hatırladığında gözyaşlarını tutamazdı. Ya o dua diğerine isabet etseydi bu Ömer'in hali ne olurdu diye hıçkıra hıçkıra ağlardı. Bu onun tevazuunun en büyük kanıtıdır. O kendisini hiçbir zaman garanti altında görmemiş, hep o ilahi seçilmişliğin sorumluluğunu omuzlarında hissetmişti. Efendimizin sol yanı o güne kadar boş kalmıştı. Sağında Hazreti Ebubekir vardı ama o sol yanı dolduracak, heybetiyle düşmana korku salacak o sütun henüz yerinde değildi. Ömer'in İslam'a girişi aslında o boş kalan yanın tamamlanması demekti. Onun samimiyeti Mekke'nin karanlık sokaklarında bir meşale gibi yanmaya başladığında sadece Müslümanlar değil, tüm dünya bu nurdan nasibini alacaktı. Ömer'in hikayesi bir duanın bir insanı, bir insanın da bir dünyayı nasıl değiştirebileceğinin en somut, en canlı örneğidir.
Hazreti Ömer'in hidayet yolculuğu sanıldığı gibi bir anda olup bitmiş bir hadise değildir. Allah o sert yüreği yumuşatmak için kalbine üç büyük damla akıtmıştır. İlk damla bir zulmün ortasında gelen hüzündür. Habeşistan'a hicret etmek için hazırlanan azatlı kölesi Leyla binti Ebi Hasme'yi gördüğünde Ömer'in içindeki o taş sertliğindeki duvarlar ilk kez çatırdar. "Nereye?" diye sorar. Leyla'nın "Senin zulmün yüzünden vatanımızı terk ediyoruz" cevabı Ömer'in yüzünde görülmemiş bir hüzne sebep olur. Leyla o an inanmıştır Ömer'in Müslüman olacağına. Kocası Amr ise Hattab'ın eşeği Müslüman olur ama Ömer olmaz diyecek kadar ümitsizdir. İkinci damla ise Kabe'de bir gece yarısı düşer. Efendimiz'i ibadet ederken görür ve gizlice yaklaşır. Efendimiz o sırada Hakka suresini okumaktadır. Ömer içinden "Bu bir şair" der, o an ayet gelir. O bir şair sözü değildir. Ömer şaşırır, kahin herhalde der, ayet cevap verir. O bir kahin sözü de değildir. Kalbi titrer ama henüz teslim olmamıştır. Üçüncü ve son damla ise herkesin bildiği o meşhur olaydır. Kılıcını kuşanmış Hazreti Muhammed'i öldürmeye giderken yolda kendi kız kardeşi Fatma ve eniştesinin Müslüman olduğunu öğrenir. Öfkeyle eve dalar, tokatlar savurur. Ama Fatma'nın yüzündeki o kan ve o kararlı duruş Ömer'in içindeki son direnci de yıkar. Taha suresinin ayetleri kulağına çalındığında o dev adamın dizlerinin bağı çözülür. Bu kelamın sahibi ancak Allah olabilir der.
İşte o an Ömer için dünya durur ve yeni bir evrenin kapıları açılır. O güne kadar yıkmaya çalıştığı o dinin en büyük muhafızı olmaya karar verir. Bu üç durak bir insanın hakikate ulaşmak için hangi merhalelerden geçtiğini gösteren ibretlik bir serüvendir.
Hazreti Ömer, kız kardeşinin evinde o ilahi kelamın cazibesine kapıldığı an artık eski Ömer değildir. Yerinden kalkar, temizlenir ve büyük bir kararlılıkla Darül Erkam'ın yolunu tutar. Elinde kılıcıyla kapıya dayandığında içeride bir anlık sessizlik olur. Müslümanlar tedirgindir. Ancak Hazreti Hamza'nın o vakur sesi yankılanır. Açın kapıyı. Eğer hayırla geldiyse onu hayırla karşılarız. Yok eğer şer niyetliyse kendi kılıcıyla başını gövdesinden ayırırız. Kapı açılır, Hazreti Ömer içeri girer. Efendimiz onun yakasından tutar ve o meşhur sarsışıyla sorar. Daha neyi bekliyorsun ey Ömer? Ebu Leheb gibi helak olmayı mı? Ömer'in cevabı nettir. Eşhedü en la ilahe illallah. O an Darül Erkam'dan yükselen tekbir sesleri Mekke sokaklarına taşar. Ömer, iman eder etmez fıtratının gereği olan o soruyu sorar. Ya Resulallah, onlar batıl biz hak değil miyiz? O halde neden gizleniyoruz? İşte o gün Müslümanlar iki saf halinde Kabe'ye yürürler. Bir safın başında Hazreti Hamza, diğer safın başında Hazreti Ömer vardır. Müşrikler bu manzarayı gördüğünde adeta dillerini yutarlar. Efendimiz o gün ona Faruk lakabını verir. Faruk sadece bir isim değil, hak ile batılı birbirinden ayıran keskin bir ölçüdür. Ömer'in Müslüman olmasıyla birlikte İslam evlerin içinden çıkıp meydanlara inmiştir. O günden sonra şeytanın bile Ömer'in yürüdüğü yoldan kaçtığı rivayet edilir. Bu onun ruhundaki o sarsılmaz otoritenin ve ihlasın bir sonucudur. Artık Mekke'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Ömer o günden sonra her nefesini İslam'ın izzeti için tüketmeye ant içmiştir. Onun imanı Müslümanlar için bir fetih, müşrikler içinse bitmekmeyen bir kabus olmuştur.
Mekke'de baskılar arttığında ve hicret emri geldiğinde herkes gizlice gece karanlığında yola koyulurken Ömer, Ömerliğini bir kez daha yapacaktır. Kılıcını kuşanır, Kabe'yi tavaf eder ve müşriklerin toplandığı yere giderek haykırır. İşte ben Medine'ye hicret ediyorum. Karısını dul, çocuklarını yetim bırakmak isteyen varsa çıksın önüme. Kimse cesaret edemez. O, en zayıf müminleri de yanına alarak adeta bir meydan okuma töreniyle yola çıkar. Medine'ye vardığında Efendimizin en yakın istişare halkasında yer alır. Ancak onun bir özelliği vardır ki tarihte eşine az rastlanır. Muvafakatı Ömer. Yani onun bazı görüşleri henüz ayet inmeden önce kalbine doğar ve kısa süre sonra vahiy ile tasdik edilirdi. Mesela makamı İbrahim'de namaz kılma arzusu, içki yasağındaki kesin tavrı veya hicap ayetlerine dair hassasiyeti. O adeta vahyin ritmini kalbinde hisseden bir dehaydı. Bakara 125. ayet indiğinde onun kalbindeki o ince sızı ilahi bir hükme dönüşmüştür. Fakat o bu durumu asla bir övünç kaynağı yapmaz. Aksine Rabbimin görüşüne isabet ettim diyerek derin bir tevazu gösterirdi.
Bir gün bir kadın çıkıp onun bir hatasını düzelttiğinde koca halife tüm cemaatin önünde "Ömer hata etti, bu kadın doğruyu söyledi" diyebilecek kadar hakikat aşığıydı. Onun adaleti önce kendi nefsini terbiye etmekle başlıyordu. Gücü elinde bulunduran birinin sıradan bir insanın uyarısıyla geri adım atması dünya siyaset tarihinin en büyük derslerinden biridir. Ömer koltuğuna değil hakikate sevdalıydı.
Hazreti Ömer'in hayatındaki en büyük kırılma noktalarından biri Hudeybiye Barış Anlaşması'dır. Hicretin 6. yılındadırlar. Müslümanlar hasretle Kabe'ye gitmek isterler ama müşrikler engel olur. Yapılan anlaşma maddeleri dışarıdan bakıldığında Müslümanların aleyhine görünmektedir. Ömer'in o deli fişek ruhu buna razı gelmez. Efendimiz'e gider, Hazreti Ebubekir'e gider, biz hak yolda değil miyiz diye sorar. Ancak o gün aldığı cevap teslimiyetin zirvesidir. Efendimiz, ben Allah'ın kulu ve elçisiyim, o beni asla yalnız bırakmaz der. Ömer, yıllar sonra o günkü itirazlarından dolayı duyduğu pişmanlığı, hala o günkü konuşmalarım için sadaka verir, istiğfar ederim diyerek anlatır. Hudeybiye, Ömer'e sabrın ve stratejinin kılıçtan daha keskin olduğunu öğretmiştir. O Fethi Mübin ayeti indiğinde barışın aslında en büyük zafer olduğunu anlamıştır. Gerçekten de o barış sürecinde İslam'a girenlerin sayısı o güne kadar girenlerin 2 katına ulaşmıştır. Ömer burada açık perdeden kapalı perdeye geçişi, yani her şeyin akılla değil, vahye tam teslimiyetle çözüleceğini kavramıştır. Bu tecrübe onu ileride imparatorluklar yönetecek bir halifeye dönüştüren en büyük olgunlaşma evresiydi. O artık sadece heybetli bir savaşçı değil, ilahi hikmetin izini süren derin bir devlet adamıdır.
Hazreti Ebu Bekir'in vefatından sonra halifelik yükü Ömer'in omuzlarına biner. Ebu Bekir onu tayin ederken, ben sert olduğum için o yumuşaktı, o başa geçince yumuşayacaktır demiştir. Gerçekten de Ömer, halife olduğunda halkına karşı bir anneden daha şefkatli, zalime karşıysa bir fırtınadan daha şiddetli olmuştur. Onun halifeliği, İslam'ın dünyaya açılan kapısıdır. Topraklar genişledikçe o küçülmüştür. Suriye, Irak, İran birer birer fethedilirken, o Medine'de hasır üzerinde uyumaya devam etmiştir. Bir gün Bizans'tan gelen bir elçi halifeyi sormuş, onu bir ağacın gölgesinde, toz toprak içinde uyurken bulduğunda, "Adaletle hükmettin, emniyette oldun ve uyudun" demiştir. İşte dünya liderliği budur. Saraylar kurmadan, koruma orduları tutmadan sadece adaletin gücüyle emniyeti sağlamak. O, devlet malına olan hassasiyetiyle de bilinirdi.
Geceliğin devlet işini yaparken devletin mumunu, kendi işini yaparken kendi mumunu yakan bir hassasiyet. Eğer bir haram lokma boğazımdan geçerse bunun hesabını mahşerde nasıl veririm diye titreyen bir dev. Ömer'in adaleti, nehir kenarındaki kurdun kaptığı koyundan bile kendini mesul tutan o meşhur vicdandan doğuyordu. O sadece toprakları değil, gönülleri fethetmenin peşindeydi.
İslam toplumu Ömer döneminde sadece askeri başarılarla değil, muazzam bir şehirleşme ve sistem kurma başarısıyla da öne çıktı. Ömer, Resulullah'tan aldığı modeli genişleterek Kufe, Basra ve Kahire gibi yeni şehirler kurdurdu. Bu şehirleri kurarken sadece binalar değil, bir ruh inşa ediyordu. Bir cami yaptıracağı zaman altı okçuyu farklı yönlere dizer, okların düştüğü yerin ortasını merkez belirlerdi. Bu, hayatın merkezine ibadeti ve cemaati koymanın mimari bir yansımasıydı. Kurduğu 120 bin cami aslında 120 bin medeniyet ocağıydı. Posta teşkilatını kurarak haberleşmeyi hızlandırdı, hicri takvimi başlatarak tarihimizi sistemleştirdi. Ama o kadar ince ruhluydu ki hastaneyi nereye kuracağını bile bilimsel bir metotla belirlerdi. Etin en geç bozulduğu, havanın en temiz olduğu yeri seçerdi. Vergi sisteminde adaletli davrandı, atların zekatından ticaret gelirlerine kadar her şeyi Beytülmal'de topladı ve ihtiyaç sahiplerine dağıttı. Ancak bu dağıtımı yaparken de bir ölçüsü vardı. Kimseye hak ettiğinden fazlasını vermediği gibi kimseyi de mahrum bırakmadı. Onun yönetiminde devlet halkın hizmetkarıydı. O Emirül Müminin, müminlerin emiri sıfatını taşırken aslında en büyük yükü sırtlanmış bir hamaldı.
Ömer'in dışarıdan bakıldığında görülen o sert kabuğunun altında, okyanuslar kadar derin bir merhamet yattığını sadece yakınındakiler bilirdi. Gece teftişlerini hatırlar mısınız? Yanına Eslem'i alır, Medine sokaklarını adım adım gezerdi. Bir gece bir bebek ağlaması duyar. Kadın bebeği sütten kesmeye çalışmaktadır. Çünkü halife sadece sütten kesilen çocuklara maaş bağlamaktadır. Ömer bunu duyduğunda adeta yıkılır. "Vay senin haline Ömer, kaç Müslüman evladına kıydın" diye ağlayarak sabahı dar eder. Ertesi gün hemen yeni bir emir yayınlar. Bundan sonra her doğan çocuğa maaş bağlanacak. O, insanların ihtiyaçlarını sadece görünen kısımlarıyla değil, evlerin içindeki gizli yaralarıyla dert edinirdi. Bir başka gece çocukları açlıktan ağlayan bir annenin tencerede sadece taş kaynattığını görünce hemen depoya koşar. Un çuvalını kendi sırtına alır. Eslem, "Ben taşıyayım" deyince, "Peki mahşerde benim yükümü de taşıyacak mısın?" diye sorar. O çuvalı sırtında taşıyan koca halife elleriyle o ateşi yakar ve o çocukları doyurur. Onlar gülmeden o evden ayrılmaz. İşte Ömer budur. Dünyanın yarısına hükmeden bir adamın bir yetimin gülümsemesi için yere çöküp onunla oyun oynaması.
Bu sahne modern dünyanın hiçbir siyaset kitabında yazmaz. Bu sadece Ömer'in Adalet ve Merhamet kitabında yer alır.
Kudüs'ün fethi, Hazreti Ömer'in hayatındaki ve İslam tarihindeki en zarif sayfalardan biridir. Savaşla değil, adaletle gelen bir fetihtir bu. Kudüs halkı, şehri teslim etmek için bizzat Ömer'in gelmesini ister. Ömer, yanında sadece bir hizmetlisi ve bir binek ile yola çıkar. Yolda sırayla binerler hayvana. Şehrin kapısına geldiklerinde sıra hizmetliye gelir. Hizmetli mahcup olur. "Siz binin ey halife" der. Ama Ömer kabul etmez. Şehre yaya girer. Elbisesi yamalıdır. Ayakkabılarını koltuğunun altına almıştır. Onu gören Patrik ve Kudüslüler bekledikleri adaletin bu olduğunu hemen anlarlar. Yayınladığı emanname ise bir insan hakları bayannamesidir. Kiliselerinize dokunulmayacak, inancınızdan dolayı horlanmayacaksınız, canınız ve malınız bize emanettir. O gün Kudüs sadece Müslümanların değil, adaletin şehri olmuştur. Ömer orada namaz kılarken bile hassas davranır. Eğer ben kilisenin içinde namaz kılarsam, benden sonra gelenler burayı camiye çevirip size haksızlık edebilir diyerek dışarıda namaz kılar. Bu incelik, bu hak hukuka riayet ancak Ömer gibi bir ruhun harcıdır. O, kılıcın kazandığı zaferi ahlakın zaferiyle taçlandırmıştır. Kudüs bugün hala o Ömer adaletinin özlemini çekmektedir.
Onun yönetim anlayışındaki en dikkat çekici olaylardan biri de Halid bin Velid'i azletmesidir. Halid, Seyfullah, Allah'ın kılıcı lakaplı, girdiği hiçbir savaşı kaybetmemiş bir kahramandır. Ancak halk arasında Halid varsa zafer vardır inancı yayılmaya başlayınca Ömer'in tevhid hassasiyeti devreye girer. Zafer Halid'den değil Allah'tandır diyerek onu görevden alır. Bu ne Halid'e bir hakarettir ne de bir kıskançlık. Bu inancın safiyetini koruma çabasıdır. Halid bin Velid ise Ömer başımızdayken fitne bize yaklaşamaz diyerek bir nefer gibi savaşmaya devam eder. İkisinin arasındaki bu muazzam bağ aslında İslam'ın nasıl bir karakter inşa ettiğinin kanıtıdır. Biri adaleti korumak için makamı alır, diğeri davayı korumak için makamı terk eder. Ömer valilerini de çok sıkı denetlerdi. Benim ailemden birine ayrıcalık tanırsanız hesabını sorarım diye ihtar ederdi. Valilerinin mal varlıklarını kayıt altına alır, halkın şikayetlerini bizzat dinlerdi. Bir gün bir vali hakkında şikayet gelince onu Medine'ye çağırıp halkın önünde yüzleştirecek kadar şeffaf bir yönetim sergilemiştir. Onun olduğu yerde torpil, rüşvet veya adam kayırma nefes bile alamazdı.
Hazreti Ömer'in hayatı boyunca sergilediği o sarsılmaz duruş sadece bir yönetim biçimi değil, aslında köklü bir tevhid mücadelesidir. Onun bu hassasiyetini en iyi anladığımız olaylardan biri, hiç şüphesiz Yermük Savaşı devam ederken aldığı o meşhur karardır.
Savaşın en kritik anında Allah'ın kılıcı lakaplı, girdiği hiçbir meydandan mağlubiyetle ayrılmamış olan Halid bin Velid'i görevden alır. Bu karar dışarıdan bakıldığında askeri bir intihar gibi görünebilir. Ancak Ömer'in derdi toprak kazanmak değil, kalplerdeki inancı korumaktır. Çünkü halk arasında Halid varsa zafer vardır cümlesi fısıldanmaya başlamıştır. Ömer, insanların zaferi bir kulun kılıcına bağlamasından, yani farkında olmadan bir tür putlaştırma içine girmesinden endişe eder. Zafer Halid'den değil, alemlerin Rabbi olan Allah'tandır diyerek bu algıyı kökünden yıkar. Yerine Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı atar. Bu olayda sadece Ömer'in adaleti değil, Halid'in muazzam teslimiyeti de devleşir. Halid, kararı duyduğunda Ömer baştayken fitne bu topraklara ilişemez diyerek bir nefer gibi savaşmaya devam eder. Ömer'in ekonomi ve devlet yönetimindeki dehası da bu tevhid bilincinden beslenir. O, fey ayetlerini muazzam bir sistemle hayata geçirmiştir. Sasani ve Bizans toprakları fethedildiğinde o toprakları askerlere ganimet olarak dağıtmamıştır. Eğer bugün biz bu toprakları aramızda paylaşırsak, yarın gelecek Müslüman nesillere ne kalacak, İnsanlar konuşacak bir Müslüman bile bulamaz hale gelir diyerek toprakları yerli halka bırakmış, oradan gelen vergiyi ise kamu yararına kullanmıştır. Onun kurduğu divan teşkilatı bugünkü modern devlet yapılarının temelini oluşturur. Beytülmal'deki her bir kuruşun hesabını tutarken peygamber hanımlarına, Bedir ashabına ve tüm Müslümanlara yıllık atiye ve aylık erzak dağıtmıştır. Hatta bir gün sırf anneler çocuklarını daha erken sütten kesip halifeden para alsınlar diye çocuklarını mağdur ettiklerini duyunca gecelerce ağlamış ve "Vay senin haline Ömer, kaç Müslüman evladına kıydın" diyerek hıçkırıklara boğulmuştur. Hemen o gün bir kanun çıkararak sütten kesilmeden her doğan çocuğa maaş bağlatmıştır. O, kağıt üzerinde bir halife değil, her hanenin içinde nefes alan, her yetimin başını okşayan ilahi bir vicdandır.
Hazreti Ömer, ömrünün son demlerinde artık dünya yükünden iyice yorulmuş, gönlü ise tamamen ötelere yönelmişti. Bir hac mevsiminde Arafat'ta ellerini semaya açıp, "Allah'ım, İslam devleti genişledi, tebaam çoğaldı ama benim gücüm zayıfladı. Ne olur beni benden önce sana kavuşan iki dostuma, Efendimiz'e ve Ebu Bekir'e ulaştır" diye dua ederdi. Onun bu yakarışı aslında bir vedanın ayak sesleriydi. Bir gece rüyasında bir horozun kendisini gagaladığını görünce ecelinin yaklaştığını anladı. Arkadaşlarına bir yabancı beni öldürecek dediğinde kimse buna ihtimal vermiyordu. Zira Medine huzur ve emniyetin merkeziydi. Ancak kader planı işliyordu. Zilhicce ayının son günlerinde bir sabah namazı vaktinde halkının huzurunda mihraba geçtiğinde Mecusi köle Firuz'un zehirli hançer darbeleriyle sarsıldı. Yere düştüğünde ilk sorusu beni vuran bir Müslüman mı oldu? Hayır cevabını alınca elhamdülillah Rabbimin huzurunda bana secde etmiş birinin eliyle çıkmayacağım diyerek şükretti.
Ölüm döşeğindeyken bile adaleti ve dürüstlüğü elden bırakmadı. Oğlu Abdullah'ı yanına çağırıp borçlarımı hesapla, evimi satıp öde, yetmezse akrabalarıma git ama kimsenin hakkını üzerimde bırakma dedi. Dünyanın 1/5'ine hükmetmiş bir imparatorluğun lideri vefat ettiğinde arkasında sadece borçlar ve yamalı bir hırka bırakmıştı. Sahabe efendilerimiz oğlu Abdullah'ı halife yapmasını teklif ettiklerinde bir evden bir kurban yeter diyerek bu görevin bir saltanata dönüşmesini en başından engelledi. Son arzusu Hazreti Ayşe validemizden izin alarak iki dostunun yanına defnedilmekti. İzin geldiğinde Ömer olarak değil bir mümin olarak gidiyorum diyerek tevazuunu son nefesine kadar korudu. Hicri 23 yılında 63 yaşında şehadet şerbetini içtiğinde İslam dünyası sadece bir halifeyi değil, adaletin sarsılmaz sütununu kaybetmişti. Abdullah bin Mesud onun vefatı üzerine ilmin ondan dokuzu gitti demiştir. Hazreti Ömer'den bize kalan en büyük miras, kılıcın kazandığı topraklar değil, bir kurdun kaptığı kuzunun hesabını bile Allah'a vermekten titreyen o tertemiz vicdandır. Onun hayatı bir insanın doğru bir inançla nasıl devleşebileceğinin ve bir devletin sadece adalet üzerine nasıl yükseltilebileceğinin ebedi bir kanıtıdır. Bugün eğer dünya adalet diye sayıklıyorsa, bu aslında yüzyıllar önce Medine sokaklarında omuzunda un çuvalıyla gezen Ömer'in eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Allah ondan razı olsun ve bizleri onun o heybetli, vakur ve adaletli yolundan ayırmasın.